Herkese merhaba sevgili dostlarım. 15 Ağustos Pazar İzmir Șirinyer Hipodromu'ndan 8 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla tek altılı ganyan mevcut ve altılı ganyansa saatler 19.00 gösterdiğinde 3. koşu itibariyle start alacak İngiliz safkanların mücadelesinde ön plana 3 tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak 9 numaralı Miss Sparkly. Son iki yarışı tabela içerisindeydi ve doğru dışı olan Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanı ilk şanslı safkan konumunda olduğunu görüyoruz. En yakın rakibi Eyvah Uzun Mehmet diyeceğiz. 2 numaralı bu safkansa Mustafa Çiçek'le start alacak tabela içerisindeki yarışlarıyla ve son 6 yarışın içerisinde bir birincilik ve 5 tabela bulunan bu safkansa ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarımız ve bir diğer gruptan farklı bir isim olan 4 numaralı Hollywood Girl ise bu iki rakibin kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz safkanlar konumunda ve 9, 2 ve 4. Altılı ganyanların ikinci ayağına baktığımızda kısa vade 7900 metre çim pistte Arap safkanların birincilik mücadelesinde 2 numaralı Fadik diyeceğiz. Ağır kilosuna rağmen Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanımızı ilk şanslı safkan konumunda olduğunu görüyoruz. En yakın rakibi 8 numaralı Son Emir ise son yarışını kazanmıştı. Tecrübeli al erkek 8 numaralı Son Emir 2 numaralı Fadik'in en ciddi rakibi olacaktır ve bu ikinin dışına ise 9 numaralı Goban ise son yarışını ölçü almadığımız bu safkansa Mertcan Çelik'le sürprize imza atabilecek safkan konumunda olduğunu belirtmek isteriz ve ekürlerden 10 numaralı Gürüşlü ve hatta 11 numaralı Pişkin Kız ise birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkanlar konumunda ve sıralamamız 2, 8, 9, 10 ve 11 numaralı safkanları sizler için değerlendirdik sevgili dostlarımız ve altılı ganyanların 3. ayına baktığımızda günün 5. koşusu 1200 metre çim pistte 3 yaşlı Arapların birincilik mücadelesi de sonuçlanacak ve 2 numaralı Big Boss son koşusunu muazzam kazanmıştı. Yine Mustafa Çiçek'le start alacak bu safkanımız ilk şanslı safkan konumunda. En yakın rakibi 4 numaralı Bornovalım diyeceğiz. Mertcan Çelik'le ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve koşunun sürprizini ise 8 numaralı Süslü Kır'dan bekliyoruz ve günün bombası 8 numaralı Süslü Kız, özür diliyorum, 8 numaralı Süslü Kır Hüseyin Şimşek'le ihmale gelmeyecektir ve sıralamamız 2, 4 ve 8. Altılı ganyanların 4. ayına baktığımızda günün handikap 16 mücadelesi günün en uzun çim pist yani 2400 metre çim pistte sonuçlanacak ve burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da son yarışını her ne kadar ikincilikle tamamlamış olsa da hafif kilosunu değerlendirmek isteyecektir. Apprentice ile bu grubu geçmesini beklediğimiz Doruk Israk 3 numaralı Fearless Flame'in günün bankosu olarak rakiplerinin önünde fotoyu bulmasını bekliyoruz ve günün bankosu olarak sizlere öneriyoruz sevgili dostlarımız. Ve altılı ganyanların 5. ayına baktığımızda günün bir diğer zor mücadelesi Common Grounds koşusu 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle sonuçlanacak ve bu koşuyu 8 tane safkanın start aldığı bu koşuda hepsi yapıyoruz sevgili dostlarımız. Birden 8 numaralı safkanlara kadar şans verdik.
Altılı ganyanların son ayağı ise 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistteki birincilik mücadelesinde iki tane safkan ön plana çıkardık ve bu iki safkan arasında geçmesini beklediğimiz mücadeleden ilk olarak 2 numaralı Dembe diyeceğiz. Ağır kilosuna rağmen Nevzat Avcı ile son yarışını kazanmıştı bu safkanımız. Start alacak olan Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanımız ilk şanslı safkan konumunda. Koşunun bir diğer tecrübeli alt kısrağı 3 numaralı Caliente ise Feyzullah Avcı ile ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız. Her ne kadar 87 günlük bir ara vermiş olsa da son yarışını kazanmıştı. 3 numaralı Caliente bugün için 2 numaralı Dembe'nin en yakın rakibi olacaktır ve 2-3-3-2 geçmesini beklediğimiz bu şart 2 mücadele. Bugünkü İzmir değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.